Ek olarak golf oynamaktan da çok hoşlanırım.
Çok güzel Burak Bey, çok güzel. Peki daha önce çalıştığınız iş yerine aramamda bir mahsur var mı?
Bir sorun yok, arayabilirsiniz, buyurun.
Tamam Burak Bey, biz eski yöneticiniz olan İbrahim Bey ile bir görüşelim.
Alo,
Alo İbrahim Bey, merhabalar.
merhabalar.
Burak Bey, Burak Ergün şu anda firmamızda, kendisi iş başvurusuna geldi bize.
Efendim uzak durun beyefendi. Kendisi kesinlikle kurumsal bir yapıda çalışmak için elverişli bir insan değildir. Yani şöyle söyleyeyim, başınıza çok büyük bir dert alırsınız efendim. Benim size önerim lütfen ama lütfen uzak durun.
Hayırdır ya? Ben karı pezevengi miyim lan? Ben uyuşturucu mu sattım? Pezevenklik mi yaptım? Oğlum bak seni sikerim ha. O plazayı var ya başınıza yıkarım ha. Ben senin de ne bok yediğini anlatırım. O patronun peşkeş çektiği karılar da. Doğru konuş lan. Burada yarım saattir gelmiş konuşuyorum burada. Düzgün anlat. Sizinle görüşmek istiyor efendim.
Alo.
Yani Burak Bey son derece kreatif, presentable, takım çalışmasına uygun, güvenilir birisidir. Takım arkadaşları ve yöneticileri tarafından çok sevilir. Sürekli takdir edilen bir arkadaşımızdır. Ben çok severim kendisini. Lütfen onu işe alın, lütfen.
Peki, teşekkür ederim.